Evet dostlarım, videoyu ufacık bir şekilde biliyorum. iki adet random V P çekilişimiz var. Katılmak için yapmanız gerekenler her zaman ve çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videoma bir tane beğeni bırak. Videoyu beğeni atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutma dostum. bir ila beş arasında anlamlı yorum yaz. Bir de yorum olur, beş tane de yorum olur arkadaşlar ama video ile alakalı olmak zorunda. Aynı zamanda ikinci bir hak kazanmak istiyorsanız da bunları yapmanız yeterli oluyor ama ikinci bir hak kazanmak istiyorsanız da açıklamalarda ve yorumlarda linki vardır. Instagram adresimi takip edip fotoğraflarımı beğen ve Discord sunucuma kesinlikle katıl. Bunlar da ikinci bir şans oluyor arkadaşlar. Çekiliş bir hafta sonrasında açıklanıyor, biliyorsunuz ki her hafta çekilişler yapmaya devam ediyorum. Hepinize bol şans, videomuza devam edelim arkadaşlar.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber mükemmel mükemmel aemondir Vandal'la dereceli oynayacağız. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Aynı zamanda açıklamaların en üstünden siz de Ödepin'den ucuza ve güvenilir şekilde bedavaya, neredeyse bedavaya random V P alabilirsiniz ve bu tarz kostümleri çok ucuza bir şekilde, güvenilir bir şekilde alabilirsiniz dostlarım. Ödepin'in Valorant kategorisi içerisinde göz gezdirip diğer kategorilerden satın almayı unutmayın. Çünkü kostüm vesaire seviyorsanız Ödepin'de bunlardan bolca var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dereceli maçımıza geçeceğiz. Geçmeden önce dünkü videoyu izlediniz mi? Umarım izlemişsinizdir dostlarım. Dünkü videoyu da izlemeyi unutmayın. Dereceli maçımızda görüşmek üzere. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi dereceli maçımıza girmiş bulunmaktayız. Bizim takımdaki Sky bayağı bir troll geldi bana. Bu arada ne aldım biliyor musunuz arkadaşlar? I S O aldım. Yenilenmiş I S O. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Yenilenmiş I S O diyorum size ya. Kral. Merhabalar. Şuradan bir one tap. Yapacak bir şey yok abi. Yani bunlar normal. Bu arada ben oradan şey alabiliyor muyum ya?
Zayıflık bende. Hedefi.
Odaklandım ve şu şekilde giriyorum. Girmesem daha iyi olurmuş. Oraya.
Spike B'de düştü.
Jet orada işimizden geçti arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyun.
Çok iyi abi.
Hedefi.
Ultim hazır. Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda.
Siper oluşturuyorum.
Sarmal bomba çıktı.
Şansına.
Bölge temiz.
Şunu ver bakayım bana be. Kanka şaka mı?
Sakin, sakin.
Odaklanıyorum. Dengesizleştiriyorum. Birini indirdim.
Hoppa.
Bir düşman kaldı.
Odaklan.
Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Merhabalar hocam. O ne kanka?
Dengesizleştiriyorum.
Gel kardeşim bakayım buraya. Şöyle bir.
Spike B'de düştü.
Elimizden geleni yaptık abicim. Elimizden geleni yaptık yani.
Bir düşman kaldı.
Hadi takım. Aferin aslanlarım benim. Aferin. Comeback'in kralı <laughs> geliyor arkadaşlar. Geldim abicim şöyle bir. Of.
Başka var mı? Ultim hazır.
Of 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 of.
Hedefi bu. Yetersiz.
Of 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 of. Selamünaleyküm dostum.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hop.
Üç. Odaklanıyorum.
Cypher. Cypher merhaba. seksen. Helal lan sana. Ya dostum gerçekten ya nasıl bir oyun oynuyorsunuz ya?
Spike A'da düştü.
Nasıl bir oyun oynuyorsunuz ya, anladın mı?
Denge. Hedef.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Sıradaki.
Nasıl yani Reyna? Kardeşim. Özür dilerim Reyna'cığım.
Yük kalmadı.
yedi on bire geldik. Yani comeback atılır mı? Bence atılır abi. Bir tur daha vermezsek adamlar atarız diye düşünüyorum. Video olabilir mi arkadaşlar? Bence B arkası kesinlikle bir tane adam vardır diye düşünüyorum. İki B arkası var.
Odaklanıyor. Zayıflatıyor.
Tamam, bir tanesini aldım gittim arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Abi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın B arkası varsa ultimi almaya çalışacağım. Umarım alabilirim bu arada ama önce kalkanı açmam lazım. Hocam bir dakika. Atıyorsunuz abicim.
Odaklanıyor. Dikkatimi dağıtmayın.
Çok güzel. Gayet güzel.
İyi savaş. Dengesizleştiriyor.
Ya kardeşim şunları ölmeyin ya. Gözünüzü seveyim ya.
Zayıflatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hop.
Dengesizleştirildi.
İşte budur ya. İşte bu. Çelik irademi de ver.
Hedefi bu.
Nice. Abi comeback. Abi comeback hadi bakalım.
Nasip de varsa bu kadar.
Bekle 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 bekle. Beni bilmiyorlar.
Spike B'de düştü.
seksen o da. O seksen.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Bu maçta comeback atarsak ki attık şu anda. İnanılmaz bir şey olur arkadaşlar. İnanılmaz bir şey olur. Uzun zamandan beri böyle comeback'lere hasretiz be kardeşim. Gerçekten.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Zayıflatıyorum. Siper oluşturuyorum.
Yani yapacak bir şeyim yok benim buna. Bekle bekle dur.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi abi. Çok güzel abi. Helal oğlum. Helal oğlum. Ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Aha lan.
Odaklanıyorum.
Lan ne yaptınız?
Spike A'da düştü.
Siper oluşturuyorum.
Oha arkadaşlar takım var ya. G G lan, helal lan size.
Tertemiz.
Burası.
Savunucular kazandı.
Abi comeback'e bak. Delireceğim arkadaşlar, comeback'e bakar mısınız? Valorant tarihinde böyle bir şey görülmedi abi. Görülmedi yani kanka. ona ikiden mi çevirdik? üç, altı, dokuz, ona ikiden. Bakın ona ikiden arkadaşlar. on altı on dört zafer. Bak böyle bir şey olamaz. Bir maç daha girmek istiyorum kostümümüzle beraber. Bir maç sonrasında bakalım neler olacak. Devam edelim arkadaşlar.
Çok güzel Selahattin abi. Reklam yok mu ya? Selahattin abiden gelmiş.
İkinci maçımıza girdik arkadaşlar. İkinci maçımızda ben ne alacağım? Vallahi bu şekilde iyidir gibime geliyor. Bu arada kulaklık neden takılı değil diye soracak olursanız ben de aynı soruyu sordum kendime. O yüzden hemen kulaklığımızı takalım şimdi. A var.
Gizlice bakmak yok.
Aynen, smoke bize de var birader. Hayırdır yani. Üf.
Ha, senin için.
Peter açılmış.
Basit.
Of.
Spike yerleştirildi.
Oğlum ben neyim ya? Ben makine miyim arkadaşlar peki? Makinelik var gibi sanki bir tık.
Sis atıyorum.
Aynen sayfaydı. Helal.
Helal tamam. Çok güzel bir başlangıç yaptım. Çok güzel bir başlangıç yaptım.
A'da düşman görüldü. Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Selam. Bye.
Merhabalar efendim. Çok güzel arkadaşlar. Baya baya iyi.
Spike yerleştirildi.
Gençleştim resmen. Birini vurdum.
İçine geçmiş çocuğun.
Sisleri salıyor.
Bir düşman kaldı.
Kanka bu side'da çocuk.
Burası.
Backside şurada bir yerlerde.
Burası.
Aynen orada. Vur onu. Helal. Çok iyi bait arkadaşlar bakın. Adam bait dedim yani abi.
Oldu.
Benim ultim orada bir tane ekstra kill demek.
İyileştiriyorum.
Böyle bir avantajımız var yani.
Ultim hazır.
Çok iyi arkadaşlar.
Öten aleti durdurdum.
Devam. altı tane kill mi? Ne diyorsun ya Berk Yüncü?
Gizlice bakmak yok.
Spike C'de düştü.
Geliyor, tut.
Şimdi.
Deli ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ah! Gittim mi sandınız?
Hadi gel. Hadi gel. Ya. <laughs> Bir tık gereksiz bastım ama olsun. Valla dokuz tane killimiz de var arkadaşlar.
Bitirmeden önce son.
Devam ediyoruz. Güzel bence. Fena değil yani. Maçın başına çok iyi başladık. O yüzden onun avantajı şu an üstümde yani. Helal. Bir tane smoke var, atıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Bu ne abi? Alayım. Bir dakika.
Silah burada. Dolduruyorum.
Burada kesinlikle birisi var.
Neyini açık.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Allah'ım yarabbim.
İyileştiriyorum.
Gel. Yani öyle bir şey yok dostum.
Tam her gün formunda ol.
Abi şuna bakar mısın ya? Allah'ım delireceğim. Bu kostüm harika bir şey ya.
Tabii efendim.
Gizlice bakmak yok.
B'yi smoke attık arkadaşlar.
Spike taşıyıcımız düştü.
Mükemmeliz. Mükemmel değiliz arkadaşlar. Giremeyiz abicim oraya.
Spike B'de düştü. A'da düşman görüldü.
Görüş kısıtlanıyor. Spike B'de düşman var. Spike taşıyıcımız Spike bende.
Yardım.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Arası ona, ona göstermeyin.
Allah. Cypher burada.
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bu çocuğun yalanını.
Lan iki bin arası sensin. doksan.
Main var kanka. Site. Bir B'de halen geliyorum ya. Site'e verdim.
Sis atıyorum.
Kanka hiç göstermesene.
Bir düşman kaldı.
Kolaydı.
Helal.
Helal.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
O helal lan.
Yakala.
Mükemmel bir beceri arkadaşlar. Of, harikayız abi.
Gençleştim resmen.
Harikayız arkadaşlar. Bu Vandal benle beraber birleşince mükemmel bir şey oldu.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Gelin lan buraya, gelin lan.
Bulduk falan.
Şimdi baş başayız.
Bu ne abi? Ne yapıyorsun ya?
Temiz.
Hayır, ne yapıyorsun yani, anladın mı dostum?
Dolduruyorum.
Böyle bir şey gerek var mıydı yani?
Sesleri salıyorum.
Bence yoktu arkadaşlar bu arada. Ciddi söylüyorum. Abi ben koşarım. Hiç umurumda da olmaz, koşarım.
Geliyor, tut. Bunu kullanamam.
Spike A'da düştü.
Kanka adam C T'den başladı.
Bir düşman kaldı.
Eller G G dediğimiz izleyelim.
Gençleştim resmen.
Kur kanka sen.
Yukarı geliyor.
Onu izle Vantep'i. G G.
Helal.
Ezvin. İki tane maç. Ezvin buraya yazıyorum. Bak mükemmel maçtı arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Keyif aldınız mı? Ben mükemmel şekilde aldığınızı düşünüyorum. on dokuz K P'mizi de aldık. Şöyle bakalım abi. M V P olmaya bir puan kalmış. İnanılmaz bir puanla M V P'li kaçırmışım. Ama elimize kolumuza sağlık. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Açıklamaların en üstünden ucuza ve güvenilir şekilde random V P ve de bir sürü kostümün olduğu şeyleri Ödep'inden alabilirsiniz. Valorant kategorisine. Ödep'in Valorant kategorisini ziyaret edip satın almayı unutmayın. Çünkü T R'nin bir numarası diye boşuna demiyoruz arkadaşlar kostüm konusunda. Aynı zamanda bunun gibi videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Discord'uma ve Instagram'ıma hepinizi bekliyorum ki oralardan da beni takip edersiniz. Bana güzel destek olmuş olursunuz dostlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.